ذٰلِكَ الْكِتَابُ لاَرَيْبَ فِيهِ هُدًى لِلْمُتَّقِينَ. Arkadaş, kelamların hüsnünü artıran ve güzelliğini fazlaca parlatan belagatın esaslarından biri de şudur ki, bir havuzu doldurmak için etrafından süzülen sular gibi, beliğ kelamlarda da zikredilen kelimelerin, kayıtların, heyetlerin tamamen o kelamın takip ettiği esas maksada nazır olmakla onun takviyesine hizmet etmeleri belagat mezhebinde lazımdır. Birinci misal, وَلَئِنْ مَسَّتْهُمْ نَفْحَةٌ مِنْ عَذَابِ رَبِّكَ olan ayet-i kerime nazar-ı dikkate alınırsa görülür ki bu kelamdaki maksat ve esas pek az bir azab ile fazla korkutmaktır. Ve bu kelamda olan mezkür kelimeler ve kayıtlar tamamen o maksadı takviye için çalışıyorlar. Ez cümle, şek ve ihtimali ifade eden in şartiye olup azabın azlığına ve ehemmiyetsizliğine işarettir. Ve keza nefhatun sigasıyla ve tenviniyle azabın ehemmiyetsizliğine imadır. Ve keza messe kelimesi azabın şedid olmadığına işarettir. Ve keza teb'izi ifade eden min ve şiddeti gösteren nekal kelimesine bedel hiffeti ima eden adab kelimesi ve Rabbi kelimesinden ima edilen şefkat, hepsi de azabın kıllet ve ehemmiyetsizliğine işaret etmekle şu şiiri lisan-ı halleriyle temessül ediyorlar. İbarâtuna şettâ ve husnuke vâhidun ve kullun ilâ zâkel cemâli yuşîru. Yani ibarelerimiz ayrı ayrı ise de hüsnün birdir. Hepsi de o hüsne işaret ediyorlar. İkinci misal, Elif Lam Mim Zâlikel kitâbu lâ raybe fîhî huden lil muttaqîn olan ayet-i kerimedir. Bu ayette maksadı esas Kur'an'ın yüksekliğini göstermektir ve bu maksadı takviye eden Elif Lam Mim Zâlik el Kitâb lâ raybe fîhî kayıtlarıdır. Evet, bu kayıtlar istinad ettikleri pek ince ve gizli delillerine işaret etmekle beraber o maksadın takviyesine koşuyorlar.
Ez cümle, Elif Lam Mim kasem olduğu cihetle Kur'an'ın azametine ve altında müstetir gizli o mezkûr letaif cihetiyle de davanın ispatına işaret eder. Ve keza zâlike zat ile sıfatı gösteren bir işaret olması itibariyle hem Kur'an'ın azametine hem azameti ispat eden sıfat-ı kemaliyeye işaret eder. Ve keza zâlike işareti hissiyeye mahsus iken işareti akliyede kullanılması tazim ve ehemmiyeti ifade ettiği gibi makul olan Kur'an'ı mahsus suretinde göstermesi, Kur'an'ı ezhan ve enzarın nazar-ı dikkatine arz etmekle tesettürü icap eden hile, zafiyet vesaire çirkin şeylerden münezzeh olduğunu izhar ve itiraf ettirmektir. Ve keza zâlikenin lam vasıtasıyla ifade ettiği bu'd, Kur'an'ın kemaline delalet eden uluv rütbesine işarettir. Ve keza el-kitaptaki el hasr-ı örfiyi ifade ettiğinden Kur'an'ın azametine ve başka kitapların mehasinini cem etmekle onların fevkinde olduğuna işarettir. Ve keza kitap tabiri ehli kıraat ve kitabetten olmayan bir ümminin mahsulü olmadığına işarettir. Ve keza la raybe fihi zamirinin her iki ihtimaline binaen Kur'an'ın kemalini ispat veya tekid eder. Ve keza istiğrakı ifade eden la, Kur'an'ın her köşesinde reks ve her yerinde zikredilen deliller, bürhanlar, hücuma gelen şek ve şüpheleri def ile Kur'an'ın o gibi lekelerden münezzeh olduğunu ilan eder. Ve lisan-ı haliyle şu şiiri okur: وَكَمْ مِنْ عَائِبٍ قَوْلًا صَحِيحًا وَآفَتُهُ مِنَ الْفَهْمِ السَّقِيمِ. Yani Kur'an'da tayib edilecek hiçbir nokta yoktur. Kur'an gibi sahih kavilleri tayib etmek ancak fehimlerin sekametinden ileri geliyor. Ve keza zarfiyeti ifade eden fi tabiri Kur'an'ın sathına ve zahirine konan şek ve şüphe varsa içerisindeki hakaik ile def edilebileceğine işarettir. Arkadaş, tahlil vasıtasıyla terkibin kıymetini ve kül ile cüzler arasındaki farkı idrak edebildiysen, bu misallerdeki kuyut ve heyata dikkat et ve o kelimelerden nebean eden zülal-i belagatı ve kevser-i fesahatı doyuncaya kadar iç, elhamdülillah de. Sual: Elif lam mim zâlikel kitâbu lâ raybe fîhî huden lil muttaqîn ayeti kerimesinin cümleleri atf ile birbiriyle bağlanmamış olması neye binaendir? Cevap: O cümleler arasındaki şiddet-i ittisal, bağlılık ve sarılmaktan bir ayrılık yoktur ki birbiriyle bağlanmaya lüzum olsun. Zira o cümlelerin her birisi arkadaşlarına hem babadır hem oğul. Yani hem delildir hem neticedir. Evet, elif lam mim lisan-ı haliyle hem muarazaya meydan okur hem muciz olduğunu ilan eder. Zâlikel kitabu hem bütün kitaplara faik olduğunu tasrih eder, hem müstesna ve mümtaz olduğunu izhar eder.
La raybe fihi hem Kur'an'ın şek ve şüphe yeri olmadığını tasrih eder, hem müstesna ve mümtaz olduğunu izhar eder. Huden lil muttakin hem tarik-i müstakimi irae etmekle muvazzaf olduğunu gösterir. Hem mücessem bir nur-u hidayet olduğunu ilan eder. İşte bu cümlelerden her birisi ifade ettiği birinci manasıyla arkadaşlarına delil olduğu gibi ikinci manasıyla da onlara neticedir. Sonra bu ayetin şu cümleleri arasında icaza menba, belagata medar olan 12 münasebet, alaka ve bağlılık vardır. Bunlardan misal olarak 3 taneyi zikr, ötekileri de sana havale ederim. 1. Elif, Lam, Mim bütün muarızları muarazaya davet eder. Öyleyse en yüksek bir kitaptır. Öyleyse bir yakin sadefidir. Zira kitabın kemali yakin iledir. Öyleyse nev-i beşer için mücessem bir hidayettir. 2. Zâlikel kitabu yani emsaline tefevvuk etmiştir. Öyleyse müstesnadır. Çünkü şek ve şüphe yeri değildir. Çünkü müttakilere doğru yolu gösterir. Öyleyse mucizdir. 3. Huden lil muttakin yani tarik-i müstakime irşad eder. Öyleyse yakiniyattandır, öyleyse mümtazdır, öyleyse mucizdir. Ey arkadaş, şu huden lil muttakin cümlesindeki nuru belagat ve hüsnü kelam dört noktadan tezahür etmiştir. 1. Bu cümlede müpteda mahzuftur. Bu hazf, cümleyi teşkil eden müpteda ile haber arasındaki ittihat öyle bir dereceye varmış ki, sanki müpteda hazf olmayıp haberin içerisine girmiş. Haricen ikisi müttehid oldukları gibi, zihnen de müttehid olduklarına işarettir. 2. Hadi yerinde huden yani ismi fail mevkiinde mastarın kullanılması, tecessüm eden nur-u hidayetten cevher-i Kur'an'ın husule geldiğine işarettir. 3. Huden'deki tenvini tenkirden anlaşılıyor ki, hidayeti Kur'an öyle ince bir dereceye varmıştır ki, hakikati idrak edilemez ve öyle geniş bir sahayı işgal etmiştir ki, ihatası ilmen kabil değildir. Çünkü marifenin zıttı olan nekre, ya şiddet-i hafadan olur veya kesret-i zuhurdan neşet eder. Buna binaendir ki, tenkir bazen tahkiri, bazen tazimi ifade eder denilmiştir. 4. Müteaddit kelimelere bedel, ismi fail sigası ile ihtiyar edilen muttakin kelimesiyle yapılan icaz, hidayetin semeresine ve tesirine işaret olduğu gibi, hidayetin vücuduna da bir delil-i innidir. Sual: Gayet mahdut, az birkaç noktadan, beşerin takatinden hariç denilen icazın doğması ihtimali var mıdır?
Cevap: Maddi ve manevi her şeyde yardımın ve içtimaın büyük kuvvet ve tesiri vardır. Evet, inikas sırrıyla üç şeyin hüsnü içtima ederse beş olur. Beş içtima ederse 10 olur. 10 içtima ederse 40 olur. Çünkü her şeyde bir nevi inikas ve bir nevi temessül vardır. Nasıl ki birbirine mukabil tutulan iki aynede çok ayneler görünüyor, kezalik iki üç nükte veya iki üç hüsün içtima ettikleri zaman pek çok nükteler, pek çok hüsünler tevellüt eder. Bu sırra binaendir ki her hüsün sahibinin ve her bir sahibi kemalin emsaliyle içtima etmeye fıtri bir meyli vardır ki içtimaları zamanında hüsünleri, kemalleri bir iken iki olur. Hatta bir taş, taşlığıyla beraber kubbeli binalarda ustanın elinden çıkar çıkmaz başını eğer, arkadaşıyla birleşmeye meyleder ki sukut tehlikesinden kurtulsunlar. Maalesef insanlar teavün sırrını idrak edememişler. Hiç olmazsa taşlar arasındaki yardım vaziyetinden ders alsınlar. Sual: Belagat ve hidayetten maksat, hakikati vazıh bir şekilde gösterip fikirleri ve zihinleri ihtilaflardan kurtarmak iken, müfessirlerin bu gibi ayetlerde yaptıkları ihtilafat, gösterdikleri ihtimaller, beyan ettikleri ayrı ayrı birbirine uymayan vecihler altında hak ve hakikat ne suretle görülebilir? Cevap: Malumdur ki Kur'an-ı Azimuşşan yalnız bir asra değil, bütün asırlara nazil olmuştur. Hem bir tabaka insanlara mahsus değil, bütün tabakat-ı beşere şumulü vardır. Hem bir sınıf insanlara ait değil, bütün beşerin sınıflarına racidir. Binaenaleyh, herkes, her tabaka, her zaman fehmine, istidadına göre Kur'an'ın hakayıkından hisse alabilir ve hissedardır. Halbuki nev-i beşer derece itibariyle muhtelif ve zevk cihetiyle mütefavit ve keza meyil, istihsan, lezzet, tabiat itibariyle birbirine uymuyor. Mesela bir taifenin istihsan ettiği bir şey, öteki taifenin zevkine muhaliftir. Bir kavmin meylettiği bir şeyden öteki kavim nefret ediyor. Bu sırra binaendir ki Kur'an-ı Kerim günahların cezası veya hayırların mükafatı hakkında zikrettiği ayetlerde tahsisat yapmamış, âm bir şekilde bırakmıştır ki herkes zevkine göre fehmetsin. Hülasa Kur'an-ı Mucizül Beyan ayetlerini, cümlelerini öyle bir şekilde nazmetmiş ve vaz etmiştir ki her cihetten ihtimal yolları bulunsun ki muhtelif fehimler ve istidatlar zevklerine göre hisselerini alabilsinler. Binaenaleyh ulûm-u Arabiyenin kaidelerine muvafık ve belagatın prensiplerine uygun ve ilm-i usule mutabık olmak şartıyla müfessirlerin birbirine muhalif olan beyanatı ve ihtimalleri zamanlara, tabakalara ve fehimlere göre murat ve caizdir diye hükmedilebilir.
Bu nükteden anlaşıldı ki, Kur'an'ın icaz vecihlerinden biri odur ki, nazmı öyle bir üsluptadır ki, bütün asırlara, tabakalara intibak edebilir.